Selamünaleyküm sevgili mutfak severler. Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Birlikte düğün çorbası yapıyoruz. Düdüklümde 45 dakika 1 saat kadar kemikli bir et haşladım. Birazdan onları dideceğim. Kemiklerimi çıkardım. İçerisindeki kemikli etimin suyu kaldı şu an. Bir miktar kadar et didikledim. Etlerimi didiklemeye devam ediyorum. Küçük küçük didikliyorum, ince uzun. Bu çorbayı 2 kişilik yapacağım. Ölçü ölçü vereceğim. Kişi sayısına göre ölçüsünü siz ayarlayabilirsiniz. Burada şu an 300 gram kadar didiklediğim etim var. Bir miktar kemik suyum var haşladığım. Küçük bir de tencerem var. Önce bunun içinde karıştıracağım. Sonra suyu ekleyeceğim. Çok tepeleme olmamak üzere bir yemek kaşığı unum var, ekliyorum. Bir yemek kaşığı unuma 3 yemek kaşığı yoğurdun katı tarafından ekliyorum. Bunları ekledikten sonra unumla birbirine harmanlıyorum iyice. Unla yoğurt birbirine buluşuyor. Altı açık değil hiçbir şekilde şu an zaten. Yarım limon suyum var. Sıkıyorum içine. Yarım limonun suyunu ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Bir yumurtamın sarısını ekliyorum. Çırpıyorum. Bunları iyice harmanladım kabımda. Kenarda soğumuş bir suyum vardı, kemik suyu. Onu ekliyorum. Kenardaki mevcut et suyumun üstüne de bir su bardağı su ekledim. Onu gene düdüklü tenceremde karıştırdım. Onu da ekliyorum. Tüm bunlardan sonra çorbamın altını kısık bir ateşte açtım. Kesilmemesi için yavaş yavaş karıştırıyorum. Bir yandan da etlerimi ekliyorum. Etlerimi de ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Etlerimi çok ince kıymıştım zaten, biliyorsunuz. Ben dediğim gibi 2 kişilik yapıyorum. Siz ölçüsünü yoğurt ve unu aynı şekilde tutarak, mesela 3 yemek kaşığı yoğurda bir tepeleme olmayan un ekledim. Yemek kaşığı, bir yemek kaşığı. Siz de ona göre ölçünüzü kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Eti de aynen o şekilde. Kaç kişiyseniz eti de ona göre didebilirsiniz. Mesela 6 kişiyseniz 600 gram. 2 kişiyseniz 300 gram şeklinde ilerleyebilirsiniz. Düğün çorbam mis gibi oldu. Kesilme vesaire yapmadan çok güzel pişti.
Afiyetle yiyebiliriz. Dumanı üstünde tüten mis gibi ama mis gibi bir düğün çorbası.